A B C ürünlerinin maliyetleri ve satış adetlerine göre kar yüzdeleri verilmiştir. Buna göre B ürününden tek seferde seksen adet satılması deniyor bize. B ürününden seksen adet satılması. B'nin maliyeti altmış liraydı. altmış maliyeti var. seksen adet satıldığına göre yüzde yirmi beş kar getirecek bize. Yani adet başına on beş T L kar elde edeceğiz. seksen adetten de seksen çarpı on beşten bin iki yüz T L kar getirecek bize. Edilecek karla C ürününden tek seferde kaç tane satılırsa karlar eşit olur diye soruyor bize. Şimdi C ürününe geldiğimizde C ürününden kaç tane satılacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla yerini de bilmiyoruz. O yüzden tek tek deneme yanılma yoluyla bakmamız lazım. Yani bir elli arası diye düşünürsek önce C'nin maliyeti yüz liraydı. Bunun yüzde otuzu kar elde ediyordu. Yani otuz T L kar elde ediyorduk. bin iki yüz T L karı otuza bölersek kırk adet satmamız gerekiyor ki kırk adet de bir ile elli arasını sağladığına göre cevabımız kırk olarak bulunur.